Beş İstanbul doğumluyum. Pendikliyim. Aslen Orduluyum. Ee, bu görev iki ay önce bana tebliğ edildi. İki aydır bu görevdeyim. Yönetimimizi ve yürütmemizi oluşturduk. Öncelikle e, geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ramazan abim e, bizim dava arkadaşımız. Bizde hem teşkilatımızda hem belediyemizde birçok görevleri oldu. Allah ondan razı olsun. Çıkmış olduğu yolda, bu tuttuğu yolda Rabbim yolunu açık etsin diyeyim. Ee, tabii AK Parti ailesi olarak biz çok geniş bir aileyiz. Ee, bu yolda böyle abilerimizin bizim önderliğimizde, yani kendilerinin önderliğinde bizi onun etrafında e, yürümekten onur duyuyoruz. Ee, başvuru sayısı bizim için ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Bu teşkilatımıza olan güveni, güvenimizi tazeliyoruz bu şekilde. Ben kendisine hem başvurduğu için hem e, bizi onurlandırdığı için teşekkür ediyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin başkanım.
Değerli basın, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli dostlarım. Öncelikle geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu anımıza şahitlik ettiğiniz için. Başkanım tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Başkanım daha yeni başladı. Fiilen aslında bir, bir ay bile olmadı yani. Yani her ne kadar atanana iki ay olsa da yeni bir yola çıktık. Daha önce biliyorsunuz meclis üyeliği, başkan yardımcılığı, e, sivil toplumun zaten içerisindeyiz. Basınımız, hemşehrilerimiz, dostlarımız biliyorlar. E, Pendik'te büyük bir metropol, seksen bir ilden insanımızın barındığı, efendim, burada gerçekten güzel bir yerleşim yeri olan, e, bakir alanların çok olduğu ve gelişmeye müsait bir alan. Hakikaten insanlar da gerçekten birçok ilçeye göre çok daha mutedil, efendim. E, böyle insanları yöneticisi olmak gerçekten bir şerefti. Ben üç yıl gururla yaptım. E, tadına doyamadık. E, yarı yerde kal- ayrılmak durumunda kaldık. Dedik ki bu hizmet yarışını inşallah bu defa tamamlayalım dedik. Geçen dönem aday aday olduk biliyorsunuz. E, Ahmet Başkanımız aday gösterildiği için e, seçilememiştik. Bu dönemde inşallah tekrar şansımızı deneyeceğiz. E, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde inşallah AK Parti'mizi çok daha iyi noktalara getirmek için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Görev verilirse. Geçen dönemden basınımız biliyor. Projelerimizi hazırlamıştık. E, projelerimiz hazır. Başkanımıza da hatta takdim ettik. Yapabildiklerini yapsın, yapamadıklarını inşallah bize kalır ve ondan sonra biz yaparız diye ama e bakalım ne kadarını yaptı, ne kadarını yapmadı vatandaşımız onu tabii takdir edecek. E, Aday aday arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Başkanımız da aday, onu da başarılar diliyoruz. Seçilirsek güzel bir hava estireceğimizi, üç yıl başkanlık döneminde yaptığımız e, o havayı yeniden estireceğimizi düşünüyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Basınımıza da ayrıca bir sözüm vardı biliyorsunuz. Bir basın merkezi oluşturma. Gazetelerini burada basma. O sözüm de hala geçerlidir. Onu da burada yine belirtmiş olayım. Çünkü basınımız e, gazetelerini basmak için başkanım haberin kaynağından çıkıyorlar da basın merkezlerine falan gidiyorlar karşıya.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Pentaş'ın e, ya da Pe, e, Penyapsa'nın şeyinde, bünyesinde bir basın merkezi oluşturup o baskı şeylerini, gazetelerini hem belediyemizin şeylerini daha ucuza getirme hem de e, basınımıza güzel bir mekan oluşturma e, düşüncesindeyiz.
Ben
Bakalım hayırlısı. Çok teşekkür ediyorum. Daha fazla başkanımıza şey yapmayalım.
Estağfurullah.
E, dualarınızı, desteklerinizi bekliyoruz efendim.
Allah razı olsun. Başkanım, şurada ben size takdim edeyim.
Şunu şöyle hem şu.
Şöyle biraz bir dakika.
Öyle mi? Ha. İmzalama. O benim için. O
İmzalı olarak gelen mi?
O imza. Tamam.
Şöyle.
Evet. Başarılı olsun. Sedat Savaş.
Evet, buradayız. Sen. Evet. Buradayız bana. Evet arkadaşlar, alabilir. Aldınız mı?
Evet, nasıl yapalım?
Şey,
Bir kısmı gelemedi ya.
Evet.
E artık aile büyüdü Allah'a şükür.
Ben bile geçmedim.
Evet. Oo bak Fevzi Başkanım. Evet.
Buradayız.
Sorun da var mı başkanım?
Var üç tane.
Maşallah.
Kızımız var maşallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Dualarınızı bekliyoruz başkanım. Beraber derken ha şöyle mi?
Evet. Buradayız.
Oraya mı geçelim?